yirmi bir Temmuz günü meydana gelen dört nokta sekiz Kandilli'ye göre dört nokta sekiz, AFAD'a göre dört nokta altı büyüklüğündeki e, Tahtalıköy merkezli dört nokta aslında yedi büyüklüğü e, o depremin, ama o deprem sonrası e, konuşulması gereken, belki uzun zamandan beri susması, susmuş ve canlanmış bir fayı e, ben açıkçası e, gördüm diyebilirim. Çünkü Sarıköy fayı, Sarıköy'ün tam kuzey e, doğusundan e, Çan'a kadar uzanan altmış kilometrelik bir fay. Farklı parçalardan oluşan bir fay. E, bu fay en son bin dokuz yüz seksen üç yılında beş nokta dokuz altı nokta bir arası bir deprem üretmiş. E, bir Biga depremi e, olarak geçiyor ama e, o deprem sonrası e, daha büyük bir deprem yapmamış. altmış kilometrelik bir fayın e, canlanması da işte dört nokta sekizde de başlayabilir. Öncü bir şok da olabilir o deprem için. E, ama gördüğüm kadarıyla en azından şöyle söyleyeyim. E, Çan Yenice hattı e, en son e, elli üç, bin dokuz yüz elli üçte yedi nokta ikilik depremden sonra e, susmuştu. İster istemez orada da mikro depremler oluşurdu. Ben o fay üzerinde, fay segmenti üzerinde değil de Sarıköy fayının e, biraz daha tehlike arz ettiğini e, görmekteyim. E, bu fay e, daha önce de sizlerle de paylaşmıştım zaten. E, dört onda bir, e, beş onda dört arası normal değer depremler üretebilir ama altı nokta üç altı nokta dörde e, varabilecek depremleri de tek seferde bu fayın üzerinde e, görebiliriz. E, bölgenin genel olarak itibariyle yapı stoğu gerçekten hani konuşulması gereken e, konular arasında, çünkü çok eski binalar var. Burada beş buçukluk bir deprem bile binalara önemli bir derecede zarar verecek e, sonuçlar çıkarır. Ama altılık ya da altı buçuk büyüklüğüne varacak o depremlere ne kadar hazırız? Biraz da onu sormak lazım. E, Balıkesir özellikle kuzeyi, yani bu bölge için e, konuşmak gerekirse e, iyiden iyiye sıkışan bir segment var burada. Sarıköy fayı olsun, e, Biga Yenice kısmı olsun, e, Ayvacık, e, Çanakkale Ayvacık'la da bağdaştırmak lazım. Çünkü bunlar birbirine peş sıra bağlı hatlar. O yüzden bu kısım, yani Sarıköy fayı segmenti e, fazla uzak değil ama e, konuşulacak yerler arasında diyebilirim. E, bu fay altı altı buçuk arasında bir deprem üretecek, e, hani üzerinde sismik bir veriye sahip. E, bugün Gönen e, merkez dahil e, yaklaşık üç dört tane köye gittik. E, Keçeler Köyü vardı. Kurtuluş Mahallesi, Gönen merkeze bağlı Kurtuluş Mahallesi. Tahtalı Köy ve en son şu an Sarıköy'deyiz. E, burada aldığım değerler var. E, bu değerler Keçeler Köyü ve Kurtuluş Mahallesi'nin normal değerler. Normal değerler derken şöyle söyleyeyim ben, jeomanyetizma ile alakalı ben çalışma yaptığım için e, parametre alım sıfır ile yetmiş beş e, miliwatt seviyesinde. Burada normal değerler çıkarken Tahtalıköy'de yüz otuz dokuz, burada ise yüz yetmiş e, arasında devam ediyor. Yani Sarıköy fayının manyetizma olarak da e, aktif bir alan olduğunu e, görmekteyiz. E, şu an için buradan verileri alıp ondan sonra cihazı buraya koyup Veri sapmalarında e, ne kadar maksimum ya da ne kadar minimum e, aralık seviyelerinde değişeceğini görüp ister istemez bölge için e, konuşulacak bütün değerleri ortaya net bir şekilde koymamız lazım. Ama gördüğüm kadarıyla özellikle Tahtalıköy ve Sarıköy e, civarı daha aktif olarak gözüküyor. E, çok az önce de söylediğim gibi, bahsettiğim gibi hani dörtlük beşlik depremlerin yanı sıra altı küsürlük depremlere üretilecek bir segment. O yüzden dikkatli olmak lazım.